Herkese selam. Bilgisayar oyuncularının uzun zamandır beklediği bir oyundu Spider-Man ve biz de kendisi hakkında geniş çaplı bir grafik rehberi hazırladık. Öyle bir video oldu ki düşük sisteme sahip olanlar da yüksek sisteme sahip olanlar da Spider-Man oyununun grafik ayarları konusunda oldukça bilgi sahibi olacaklar. Oyun çok güzel. Ben PlayStation'da yarıda bırakmak zorunda kalmıştım. Devam etmeye fırsatım olmamıştı. Ama PC'de fırsat buldukça oynayıp bitirmek istiyorum kendisini. Tabii yine yarıda bırakmak zorunda kalmayız inşallah. Oyunu test ettiğimiz ve tüm grafik ayarlarını anlattığımız sistemden bahsedelim biraz. Tamamen MSI bileşenlerden oluşan bir Intel sistemle yaptık testleri. Önce monitörle başlayalım. MSI Optix MAG 274 QRFQD monitörle testleri 1440p'de yaptık. Ama düşük sisteme sahip arkadaşlar için ideal ayarları verdiğimiz testleri de 1080p'de gerçekleştirdik. İşlemcimiz Intel i9 12900K, onu da 5 GHz'e sabit şekilde tutturduk ki testlerde işlemcinin hızına bağlı olarak farklı bir sonuç yaşanmasını istedik. Anakartımız MSI Z690 Force Wi-Fi. Daha önce zaten bu bahsettiğimiz tüm MSI ürünlerinin kanalda incelemesini yapmıştık. 32 GB DDR5 6000 MHz CL36 RAM'lere sahibiz. İşlemciyi MSI Core Liquid K360 sıvı soğutmayla soğutuyoruz ki i9 12900K için mutlaka 36 santim sıvı soğutma kullanmanızı sürekli söylemiştik. Ekran kartımız yaklaşık 2 senedir bizimle olan emektar MSI RTX 3070 Gaming X Trio. 8 GB VRAM, bakalım Spider-Man'de ne kadar yeterli onu da birazdan göreceğiz. Depolama olarak MSI Spatium M470 1 TB M.2 SSD kullandık. Onun da incelemesi kanalda var. İsteyenler inceleyebilirler, yani o videoyu izleyebilirler. Kasa MSI MPG Velox 100P Airflow kasa. Mid Tower kasalar için de büyük bir kasa kendisi. Benim gibi küçük kasaları sevmeyen arkadaşlar için ideal. Ve güç kaynağımız MSI MPG A850 GF 850 Watt 80 Plus Gold sertifikalı full modüler güç kaynağı. Evet, sistemi tanıttık. Şimdi oyuna geçme zamanı. Oyun upscale olarak DLSS ile birlikte FSR 2.0'da destekliyor. Yani FSR 2.0'ı artık yeni oyunlarda daha yaygın şekilde görmeye başlıyoruz. Bununla birlikte bir de IGTI upscale tekniği var. Onun da detaylarını az sonra göstereceğiz. Önce DLSS ve FSR 2.0'ın performans, dengeli ve kalite modlarında oyun nasıl gözüküyor oradan başlayalım ve grafik ayarlarıyla ilgili bilmek isteyeceğiniz tüm ayrıntıları ekrana tek tek getirelim.
1440p çözünürlükte en yüksek ayarlardayız. Sadece Ray Tracing kapalı, DLSS performans modunda olmasına rağmen grafikler oldukça güzel gözükmekte. Dengeli moda geçtiğimizde özellikle ağaçlarda ve ağaç altında, yani yerlerde biraz değişiklikler görmekteyiz. Yerde biraz daha fazla yaprak var mesela. Ve kalite modunda ise ağaçların da kalitesi artıyor gördüğünüz gibi ve yerdeki yapraklar da dengeli moduna göre yine bir artış içerisinde. Doğal çözünürlüğe çok yakın durumda diyebilmekteyiz. Şimdi FSR 2.0 ile duruma bakalım. FSR'ın da performans modu aynı DLSS gibi, grafikler gerçekten iyi gözükmekte. Dengeli modda yine ağaçların ve yerdeki yaprakların biraz daha fazlalaştığını görmekteyiz. Performans modunda hiç olmayan yerdeki yapraklar geri geldiler ve kalite moduna geçtiğimizde ise en iyi deneyimi yaşamaya başlıyoruz. Yani DLSS'in kalite moduyla neredeyse aynı şekilde diyebiliriz. Görsel olarak ikisi de doğal çözünürlüğe çok yakınlar. Şimdi de akıcı görüntülerdeki performans farklarına bakalım. Sol tarafta DLSS kalite modunu görüyoruz. Ortada FSR 2.0 kalite modu ve en sağ tarafta ise doğal 1440p çözünürlükte, yani TAA açtığımız ayarla arasındaki farkı görüyorsunuz. DLSS'i kalite modunda açtığınız zaman doğal 1440p çözünürlükte arada neredeyse 40 FPS farklılık var ki bu gerçekten devasa bir farklılık. Tazeleme oranı yüksek monitörlerde, akıcı sahnelerde büyük farkı hissedebiliyorsunuz. FSR 2.0 ile DLSS arasında ortalamada 7 FPS falan fark vardı. Ama bazı sahnelerde neredeyse eşit FPS'yi yakalıyorlar ve görüntü kalitesi olarak kesinlikle kafa kafayalar. Hatta FSR sanki çok az daha iyi diyebilirim görüntü kalitesi açısından. Yani DLSS destekli karta sahip olmayanları üzecek bir durum ortada yok diyebilmekteyiz. Eski bir Nvidia ekran kartına sahipseniz ya da AMD ekran kartınız varsa FSR'ı sorunsuzca kullanabiliyorsunuz. Yerde yaptığımız testte biraz daha kafa kafaya sonuç vardı. Ama DLSS az bir farkla FSR 2.0'a göre daha iyi performans sergiledi. Doğal 1440p çözünürlüğe neredeyse yine 20 ile 25 FPS arasında fark attılar. Yalnız işlemci üzerine binen yük DLSS'te FSR'da da daha fazla oldu. Yani ikisinde de işlemci üzerine binen yük daha fazla. Gördüğünüz gibi işlemci doğal 1440p çözünürlüğe göre daha yüksek güç tüketimlerine ulaşmaktaydı. Buna bağlı olarak daha düşük ekran kartı güç tüketimleri tabii ki gördük. Yani doğal çözünürlük ekran kartına daha fazla yüklenmekte ve işlemci biraz daha geri planda kalmakta. Ama tabii bunun sebebi de görüntünün olduğundan daha düşük çözünürlükte upscale edilmesi. Bu sayede de daha yüksek FPS alabilmekteyiz. Şimdi ekrana dikkatlice bakın. Tüm upscale teknolojilerini kalite modunda kullandık ve hepsinin arasındaki grafik farklarını şehrin grafik yoğunluğunun en fazla olduğu sahnelerinden birinde göstermeye çalıştık. Bu noktada oyunun kendi upscale teknolojisi olan IGTI, yani Insomniac Games Temporal Injection'ın da performansını rahat şekilde göreceksiniz. DLSS ve FSR doğal çözünürlükten biraz daha az keskinler.
IGTI'da DLSS ve FSR'a göre hafif bir bulanıklaşma görülmekte detaylarda ama performans konusunda bizim yaptığımız testte IGTI'nin performansı çok çok az şekilde diğerlerinden daha iyiydi. Yani birçok insana söylemeden test yapsanız IGTI ve DLSS ya da FSR arasındaki farkı anlamaları tabii ki zor olur. Canlı performansları da şimdi ekrana gelsin. IGTI at başı diyebileceğimiz şekilde az farklı önde gözüküyor ama dediğimiz grafik kalitesindeki farklılıktan dolayı bence DLSS ya da FSR'dan birini tercih etmeniz daha iyi. Zaten Nvidia ekran kartı olanlar muhtemelen DLSS'i tercih edeceklerdir. IGTI FSR'dan sonraki çözüm olarak elinizin altında durmakta. Yine de kötü bir upscale teknolojisi değil tabii ki. Arada dağlar kadar grafik farkı yok ancak ince detaylarda grafik farkını görebiliyorsunuz. GPU ve CPU güç tüketimlerine baktığımızda neredeyse eşit durumdalar. Yani diğer iki upscale teknolojisi gibi çalışıyor ve aslında bu iki teknolojiye alternatif olması güzel. Geldik Ray Tracing'e. Önce Ray Tracing açık ve kapalı şekilde ortadaki farklara bakalım. Ray Tracing açık şekilde güneş ışığının yere nasıl vurduğunu görüyorsunuz. Normalde düz bir zemin üzerinde dururken Ray Tracing açık şekilde gerçekten göze çok hoş gelen bir ışık yansıması görmekteyiz. Ray Tracing açık şekilde oyunları oynamak tabii ki daha keyifli. Yani Ray Tracing'in işe yaradığı sahneleri gördüğünüzde bundan gerçekten keyif alıyorsunuz ve o şekilde oynamak istiyorsunuz. Tabii bu güzelliğin performansta da bir cezası oluyor. Burada önemli olan konu şu: Ray Tracing açtıktan sonra oluşan görsel güzellikte performansınızın ne kadar düştüğü. Eğer performansınız çok fazla düşüyorsa o görsel güzellik oyun içinde bir ızdıraba dönüşebilmekte. Şimdi canlı performanslarına bakalım. 60 FPS bildiğiniz gibi akıcılık için sınır olmakta. 66 FPS'lerde oyun oynamak PC oyuncuları için biraz rahatsız edici olabilmekte. Bizim yaptığımız testte 1440p'de Ray Tracing açık ve kapalı şekilde oyun oynarken arada neredeyse 50 FPS'ye yakın fark vardı. Yani 45-50 FPS arası bir kaybımız oldu ki bu gerçekten çok önemli bir fark. Mesela 144 Hz veya daha üstü tazeleme oranına sahip bir monitörle oyunu oynarken bu farkı böyle bir sistemde hissedebiliyorsunuz. Ama 1080p ya da 1440p 60 FPS bir monitörünüz varsa o zaman Ray Tracing açık şekilde oynarsınız. Açıkçası kullandığımız bu monitör 165 Hz ve ben akıcılıktan yana olduğum için oyunu oynarken Ray Tracing kapalı şekilde oynayacağımı söyleyebilmekteyim. Sırada TAA ve DLAA farkı var. Bu Nvidia ekran kartlarını ilgilendiren bir durum. DLAA nedir? Önce onu anlatalım. DLAA yani Deep Learning Anti-Aliasing, DLSS'in öğrenme şeklini kullanan bir kenar yumuşatma teknolojisi anlamına gelmekte. DLSS'ten farkı DLSS gibi düşük çözünürlük üzerinde çalışıp görüntüyü upscale etmez. Bunun yerine mevcut olan çözünürlükte bu çözünürlükten daha fazla ayrıntı çıkartmaya çalışır. TAA'nin yapamadıklarını yapmak için var diyebiliriz kısacası. Performans olarak aralarında çok fazla bir fark yok. Görüntü olarak çok fark var mı derseniz Açıkçası o da derin şekilde bu oyunda hissedilmiyor. Sadece 2000 ve 3000 serisi ve yeni gelecek Nvidia ekran kartlarında kullanılabilen bir teknoloji olduğu için yani açıkçası DLSS varken çok önemi olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ikisini birden kullanamıyorsunuz zaten. DLSS'i kalite moduna alıp kullanmak DLAA açmaktan bence çok daha mantıklı olacaktır. Az bir görüntü kalitesi kaybıyla çok daha iyi kare yazılarında oyun oynamak bence çok daha tatmin edici. TAA ile arasında 5-6 FPS fark vardı. Bence doğal çözünürlükte yolunuza TAA ile devam edin. Tabii ki karar size ait. Şimdi 1080p çözünürlükte oyun oynayacak arkadaşlar için ve düşük sisteme sahip olan arkadaşlar için önerilen grafik ayarlarımızı ekranda görüyorsunuz. Benim kendi görüşüme göre bu ayarlar minimum görüntü kalitesi kaybı ve maksimum performans alacağınız ayarlar. Sistemi düşük seviyede olan arkadaşlar eğer bu ayarlarla oyunu oynarlarsa dediğimiz gibi minimum görüntü kalitesi kaybıyla maksimum performans alacaklardır. Her iki ayar arasındaki grafik farklarını görüyorsunuz. Çok uzak yerlerde biraz görüntü kalitesi kaybınız var ama yakın çevrede fark yok denecek kadar az. Tabii ki yüksek grafik ayarlarına göre biraz fark olacak ama eski yıllarda bu durum gerçekten çok daha kötüydü. Şimdi oyunların düşük ayarlarında bile grafik kaliteleri oldukça iyi olmakta. Özellikle 1080p altına düşmüyorsanız, ayar düşürseniz dahi kesinlikle standart görüntü kalitesini yakalıyorsunuz. Yalnız şunu unutmayın, 1080p'de oyunu oynayacaksanız işlemciniz yüzünden biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. 1080p'de işlemci kullanımı bayağı bir ön plana çıkabiliyor. Ekran kartınız da düşükse artık ayarı ona göre yaparsınız ama 2000 ya da 3000 serisi Nvidia ekran kartınız olmasa bile FSR veya IGTI'dan kesinlikle faydalanmaya bakın. Tavsiyem bu upscale teknolojilerinden birini kullanacaksanız 1080p'de dengeli modun altına düşmemeye çalışmanız yönünde olacaktır. Zaten düşük çözünürlüklerde oynadığınız için biraz sıkıntılı bir grafik kalitesi ortaya çıkabilir. Bu da oyun zevkinizi baltalar. Biz 3070 ile bu önerilen grafik ayarlarında testleri yaptık ama tabii bu sistem için bu ayarlar doğru olmadığından sisteme binen yükteki saçmalığı da ekranda görebiliyorsunuz. Ekran kartı doğru düzgün yüke bile girmiyor bu çözünürlüklerde. Ama düşük sisteme sahip arkadaşlar bunu yaşamayacaklar ve kendilerine uygun upscale teknolojisini kullanarak bence çok iyi bir performansla oyunu rahatça oynayabilecekler. Benim Commodore 64 dönemlerinden beri Spider-Man oyunlarına tutkum vardır. Çoğunu da bitirdim. Hatta 2002 yılında filmle birlikte çıkan Spider-Man oyunu 98 yılında topladığım o yılın efsanesi Pentium 2 333 işlemcili sistemimi bana zorla emekli ettirmişti. Ama yine de 20-30 FPS'de Honda oynayarak bitirmiştim oyunu. Sabrımdan dolayı da tebrik edilmiştim çevrem tarafından. Spider-Man oyunlarıyla böyle bir gönül bağım olduğu için düşük sisteme sahip arkadaşlara da bu yüzden bir yardımımız olsun istedim. Aynı zamanda grafik ayarları arasındaki performans farklarını da merak eden arkadaşlar için de önemli bilgilendirmelerde bulunmuş olduk.
Yeni oyunlarda bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Siz ilginiz ve desteğiniz sayesinde tabii ki, yani eğer bu ilgi ve desteği esirgemezseniz bunların hepsi gelmeye devam edecek. Kanala abone olup video bildirimlerini açarsanız bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.